Dünya tarihi boyunca devletsiz kalmamış tek millet sıkıntıya düştüğünde ne yapar? Bu sorunun cevabını Dikili Sancağın gölgesinde sinsin ateşiyle, kurbanlarla, dualarla ve bağımsızlığın sembolü davullarla toplanan seymenler bin yıldır biliyordu. Oğuz töresine göre yalnızca devletin ve milletin zorda kaldığı Kızılca gün denilen zamanlarda yeni lideri seçmek için tertip edilirdi. Seymen alayı. 27 Aralık 1919 günü Ankara'da on binlerce vatan sevdalısı milleti içinde bulunduğu buhrandan kurtaracak lideri Mustafa Kemal Paşa'yı bekliyordu. İşte işte orada geliyor geliyor. Mustafa Kemal Paşa geliyor. Hey yohani! Mustafa Kemal Paşa geliyor. 9 günlük yolculuk sonunda temsil heyetiyle birlikte Ankara'ya ulaşan Mustafa Kemal Paşa 3000 atlı 700 yaya seymene ve bacı erenlere seslendi. Merhaba bacılar. Merhaba ağalar. Niçin geldiniz? Neden zahmet ettiniz? Azlık uğruna can vermeye geldik. Yedi düvele meydan okuyan bir yiğidi karşılamaya geldik paşam. Vatan millet yolunda kanımızı akıtmaya geldik. Mustafa Kemal Paşa 25 bin nüfuslu Ankara'da toplanmış yaklaşık 35 bin kişilik kalabalığa baktı. Fikrinizde sabit misiniz? Var olsun. Var olun. Allah milletimizi muzaffer eylesin. Tam 100 yıl önce Ankaralılar bir ulusun diriliş mücadelesini başlatan kahramanı bağrına bastı. Bu basit bir karşılama töreni değil, bir devlet kurma töreniydi. 27 Aralık Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin ebedi lideri olarak seçildiği gündür. Gönülden söylüyoruz atam, iyi ki geldin.